Herkese merhaba. Bugün Godzilla'nın yeni çıkacak filmine beraber bakacağız. Yani nasıl bir film olacak göreceğiz. Öncelikle filmin adı daha belli değil ve tarihi de e, zaten e, King Kong filmin King Kong'un yeni filmi gelecek. iki bin yirmi iki iki bin yirmi bir aralarında. E, o film geldikten sonra eğer e, çok beğenilirse Godzilla'nın dördüncü filmi gelecek. E, bu filmde de Bu filmde de çok güzel bir film olacak. üç tane düşmanımız var. iki bin yirmi üç iki bin yirmi iki yılı, pardon iki bin yirmi iki ile iki bin yirmi üç yılları arasında bu filmi görebileceğiz. Ee, bu videoyu beğenirseniz seviniriz. Hemen ilk önce düşmanlarımıza geçelim. Evet, ilk düşmanımız arkadaşlar Mega Ghidorah. Ghidorah'ın kopmuş, yani denize e, Ghidorah'ın orta kafası gitmiştir. Bu nedenle e, o giden orta kafasını Apex bulur ve değişik bir robot yapar. Bu robot Mega e, Mega Godzilla gibi roket fırlatabilir. Normal e, normal bir normal şeyin e, söyleyemedim arkadaşlar. E, normal Ghidorah'ın güçlerine sahip. Yine e, ağzından atomik nefesi falan fırlatma güçlerine yine sahip. Ve e, kendi Mega Godzilla'nın da işte e, Mega Ghidorah'ın da atomik nefesi birleşince iki tane atomik nefes, farklı farklı iki tane atomik nefes e, kullanabiliyor. E, füze atabiliyor. Ateş, yani silahlarla ateş atabiliyor. Onun dışında normal uçabiliyor her zamanki gibi. E, yani bu kadardı. Onu şey Mega Ghidorah e, Godzilla'yı zorlayacağı için Apex'te bu sefer Godzilla'nın, Mega Godzilla'nın, bu mantıksız olacak ama Mega Godzilla'nın e, şey Mega Godzilla'dan kalan parçaları e, Godzilla'nın e, Godzilla'nın e, yani Godzilla'nın yarısına Mega Godzilla'yı koyup Mega Godzilla ile Godzilla'nın birleşimiyle oluşan bir şey yapıp sonra da Ghidorah'la ikisi savaşıp Godzilla kazanabilir diye düşünüyorum. E, biraz mantıksız çünkü Apex ilk önce e, Ghidorah'ı tutarak Ghidorah'a bir şey yapıyor. Sonra şey yapıyor diyeceksiniz. E, bu nasıl diyeyim arkadaşlar? E, bu na, e, yani çok mantıksız geliyor biliyorum. Ama şöyle bir şey daha olabilir. Mega Godzilla, e, Mega Godzilla'nın kalan parçalarını bir Godzilla'yı tutan e, bir insan e, bulup e, yapabilir ve e, Godzilla e, şey Ghidorah'la savaştıktan sonra bayılır. Ona da parçaları monte eder. Sonra da savaş biter diye düşünüyorum. Biraz çok mantıksız oldu biliyorum. Olsun. Üçün, ikinci e, şey e, ikinci düşmanımız ise Skullcrawler'lar. Yani arkadaşlar King Kong filminde, e, Kong Kafatası Adası filminde gördüğümüz e, e, Skull Crawler'lar e, bu filmde olabilir. Biliyorsunuz güçlerini zaten, üstüne çıkıyor adamın, ısırıyor. Başka bir şey yapmıyor yani. E, yani kesin büyük ihtimal Godzilla yeneceğim diye e, yeneceğim diye artistlik taslayacak. Ve sonra da bu artistiyle beraber e, düşüşe uğrayacak ve hemencecik e, e, Skull Crawler'ları yenecektir. Ama Skull Crawler'lar fazla da olabilir. İkin, üçüncü ve en güçlü düşmanımız, bu arada e, üçüncü ve en düş, en güçlü düşmanımızı açıklıyorum. Çok güçlü arkadaşlar. Gerçekten e, bayağı da zorluyor zaten Godzilla'yı, eski filmlerden görürsünüz. Destoroyah. Destoroyah arkadaşlar boynuzuyla boynuzunu kakabiliyor. Onun dışında ortasında böyle taşlı maşlı bir şey var. Oradan e, ateş topu atabiliyor ve ağzından ateş atabiliyor. E, kendinin de bir tane atomik nefesi var. E, yani çok güçlü. E, bir yerlerinden tırnakları bayağı şey hasar veriyor. Tırnakları çok büyük. E, onun dışında e, boynuzunu falan kakıyor işte, o, o kadar arkadaşlar. E, son bir tane daha canavarımız var. Bu olmayabilir, olabilir. Ben tam şey yapamıyorum da arkadaşlar. Sıradaki canavarlarımız arkadaşlar Mutolar. Ee, bu son canavarımız. Ee, arkadaşlar bu Mutolar gelmeyebilir, bilmiyorum. Emin değilim yani. Mutolar e, yani yumurtaları saklı şu an. Biliyorsunuz ki Godzilla bir filminde görmüşsünüzdür. Mutoların e, yumurtaları saklı. E, yani Apex tarafından saklı herhalde, tam bilmiyorum. Aynı şeyin kafasını saklandığı gibi Ghidorah'ın. Ee, yani bir gün istila edebilirler. Küçük büyük bir sürü muto istila yapabilir. Onun dışında filmle ilgili bir tahminim var arkadaşlar. Ee, onu birazdan açıklayacağım. Bu arada arkadaşlar ee, Skull Crawler'lar var ya arkadaşlar. Skull Crawler'lar yerine ee, şey T-Rex de olabilir. Haberiniz olsun yani. T-Rex de normal T-Rex işte. Elleri küçük olan T-Rex. Ee, arkadaşlar bir tahmin yürüteceğim şimdi. Ee, bu biliyorsunuz ki Godzilla filmi çıkacak. Tamam yani e, eğer Kong filmi beğenilirse Godzilla filmi çıkacak. Ee, Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Godzilla filminde Godzilla arkadaşlar e, kendini feda edebilir. Nasıl diyeyim size? E, dünya için kendini feda edebilir mi? Nasıl diyeyim mesela? Avengers Endgame filminde e, şeyi kendini feda ediyordu Iron Man. E, burada da nasıl diyeyim? Burada oyuk dünya mantığı var. Oyuk dünya mantığını ben e, Kong filmiyle ilgili bir video çekeceğim yakında. E, bugün değil. O çektiğim videoda anlatacağım oyuk dünyayı. Oyuk dünyada böyle e, değişik değişik şeyler olabilir ve bu e, bu olan şeyler de Godzilla'yı etkileyip e, Godzilla kendini feda etmek durumuna kalabilir dünyayı kurtarmak için. E, evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Aşağıdan videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Beğenmenizi istiyorum. Abone olun kanalımıza lütfen. Uzun zamandır da video gelmiyordu biliyorsunuz. Hoşçakalın arkadaşlar. Diğer videolarımıza da bakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bye bye. <laughs> Çok kötü, çok kötü bir kapanış oldu. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.